Değerli dostlar, güzel insanlar, Cumamız mübarek olsun. Dünümüz, günümüz ve meçhul sonumuz mübarek olsun. Rabbim bizi buralarda topladığı gibi cennetinde cem eylesin. Mevla bizleri buralarda topladığı gibi sekiz milyarlık insanlık ailemizi iyiliğin, insanlığın, adaletin, vicdanın, merhametin, hakikatin yuvasında toplasın inşallah. Bugün sizlere bir ayetle hitap etmek istiyorum. Rum suresinin otuz altıncı ayeti. Her ayet bir yerde bir işaret, bir göstergedir. Bir şeyi gösterir. Ayetler parmaktır. Parmak bir şeyi gösterir, işaret eder. İşaret ettiği yere bakmak lazım. Onun için de ayetlerin kendileri açıklamaya ihtiyaç duymayabilirler ama biz açıklamaya muhtaç oluruz. Zira herkesin aklı aynı değil. Herkes aynı yerden bakmaz. Herkesin bilgisi aynı değil. Herkesin görgüsü aynı değil. Herkesin algısı açık değil. Herkesin işte dil birikimi, tefsir birikimi, ayetler arasındaki bağlantı algısı, ayetlerle kainat, tabiat, insan, varlık, yer, gök arasındaki bilgi birikimi aynı değil. Dolayısıyla bizim ihtiyacımız var buna, ayetin değil ama bizim ihtiyacımız var. Onun için yani bazen biz birbirimizin sözlerini açıklıyoruz. İnsan sözlerini açıklıyoruz. Kendimiz söylüyoruz, kendimiz açıklamaya ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla bu doğaldır. İnsanoğlunun doğası bunu gerektirir. Rum suresinin otuz altıncı ayeti ne diyormuş? Önce ona bir bakalım. Ve izâ ezeknâ nâse rahmeten. Biz eğer insana, aslında insanlığa bir rahmet, bir nimet, bir artı değer tattıracak olursak ne yapar insan? Ferihu biha. Onunla hemen sevinir. Bu sevinç öyle sıradan bir sevinç değil. Mesela Kur'an'da sürur da geçer. Sürur da sevinç demektir Arap dilinde. Ama feriha fiili de sevindi anlamına gelir. O da sevinçtir. Fakat Arap dilinin kuralı gereği eğer iki kelime birbirinden farklı ise mutlaka anlamda da farklılık olmak zorundadır. Dolayısıyla bu farklılık nedir? Ben özel araştırma yapmadım. Araştırmaya değer bir husus bu. Ama efendim hemen aklımda, zihnimde şöyle bir dolandırdığımda meseleyi tüm bilgi birikimim üzerinden konuşuyorum. Buradaki sevinme şımararak sevinme. Şimdi sevinç, bir sevinç var, şımararak sevinme. Bir de sevinç var, minnet duyarak sevinme. İkisi aynı olur mu? Aynı olmaz. Bir sevinç var sizi şımartıyor, bir sevinç var sizi minnet duymaya, minnetinizi artırmaya yöneltiyor. İkisi nasıl aynı olabilir? Bir sevinç var aslında şımararak sevinmede eksik olan nedir? Şudur, haz alıyorsunuz. Yani hatta muhtemelen iki sevincin nörobiyolojisi de farklıdır. Nedir hormonal üretimdeki farklılık? Şımararak sevinmede haz hormonu çalışıyordur. Dolayısıyla dopamin çalışıyordur. Haz hormonunun özelliği insanı hazza sürüklemesi ve insanı yani bir tür uyuşturucu kullananın durumuna düşürmesi.
Yani her tür uyuşturucu haz hormonunu çalıştırır, dopamini çalıştırır. Dopamin hormonunun ilginç bir özelliği şudur: hiçbir zaman bu bana yeter demez. Bir sonra bir tık daha üstünü ister. Onun için altın buruşa kadar gider. Bir tık daha üstü, bir tık daha üstü. Yetmez çünkü. Bir de ilk aldığı, işte ilk aldığı alkol, ilk aldığı uyuşturucu dozu, ilk aldığı her neyse o, onunla yetinmez, onun tadını arar ama hiçbir zaman o ilkin tadını da alamaz, bulamaz. Çünkü ilk ilkti. İkincisi ilk değil artık. Ondan sonrakiler. Dolayısıyla şımararak sevinç insanın aslında enerjisini azaltan bir sevinç türüdür. İnsanı çoğaltmaz, azaltır. Ama bir de minnet duyarak, şükran hissi duyarak, şükrederek sevinme, sevinme vardır ki asıl herhalde insanı artıran, zenginleştiren, büyüten sevinç odur. Bu ikisi arasındaki fark bu. Ayetin ilk cümlesindeki bu sevinç insanı şımartan bir sevinç. Yani biz insana bir nimet tattırdığımızda ne yapar? Hemen şımar. Aslında burada tabii bir nükte daha var, o da şu. İnsana nimet geldiği zaman edep, müminliğin edebi bu nimetin Allah'a nispet edilmesidir. Anlatabiliyor muyum? Yani bak tattırdığımızda diyor efendim. Bir de tattırdığımızda diyor. Aslında nimetin verilmesi ayrı bir şey. Yani nimetin gelmesi, bir de nimetle lezzetlenmek ayrı bir şey. Tenaum denir ona. Nimetin lezzetini almak. Adam hastadır. Önüne sofrayı serersin. Kuş sütü eksiktir. Nimet vardır fakat tenaum yoktur. Yani lezzeti yoktur. Yani hiç canı istemez. O dolayısıyla orada aslında nimetle nimetlenemez. Nimetin lezzetini almaz. Onun için eğer her nimet iki nimettir aslında. Bir nimetin kendisi, bir de lezzeti. Onun lezzetini almam, almamız, alıyor olmamız. Eğer nimetin lezzetini alacak yerlerimiz yoksa, keyfimiz yoksa, sağlığımız yoksa o zaman nimet nimet olmuyor ki. Kendi halinde nimet. O orada nimet ama sana nimet değil. Ha var, ha yok oluyor. Onun için Allah nimeti versin, aynı zamanda nimetin lezzetini de hissettirsin. Yani tenaumu da versin. Bu anlamda böyle bir nükte de var, harika bir nükte. Rum otuz altıdan bahsediyoruz. Devam edelim, ikinci cümleye geçelim. Ve in tusifhum seyyiyetun. Evet, bir o yine o kişiye ama arkasından bir cümlecik geliyor, onu okumazsam olmayacak. Kaddemet eydihim bima kaddemet eydihim. O kişiye kendi elleriyle yaptıkları yüzünden bir musibet gelecek olsa, evet. Burada da değişti. Cümlenin yapısı değişti. Zihin değişti bakınız. Ne olur? İzâhum yaqnetûn. Eli kolu dökülür. Umutsuzluğa saplanır. Umudunu kaybeder. Burada da birkaç nükte var. Onları şöyle kısaca açıklayayım. İnsana musibet mutlaka elleriyle yaptıkları yüzünden gelir. Bunun istisnaları yok mudur? Vardır tabii. Vardır. Onun içinde o istisnalardan dolayı imtihan diyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Bunun istisnaları vardır. Onun için bir spastik yavru gördüğünüzde anne babayı suçlamayacaksınız. Bir evladın çok kötü bir halde durumunu görünce anne babayı suçlamayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yani Nuh'un oğlu Kenan yüzünden babayı suçlamayacaksınız. Orada efendim yine elleriyle yaptığı bir şey var ama Kenan'ın. Kenan'ın eliyle yaptığı şey ne? Hidayeti tercih etmedi. Tercih etmedi. Kenan tercih etmediyse Nuh'un kontenjanı yok. Bir evlatlık kontenjanı yok. Eğer hanımı tercih etmediyse Lut Nebi'nin hanımına vereceği bir kontenjan yok. Eğer Azer tercih etmediyse, istemediyse oğul İbrahim Nebi'nin babası için bir kontenjanlık hidayeti yok. Yok öyle bir şey. Görüyorsunuz. Orada da öyle. Ama bunun da istisnaları var. Bunların da istisnaları var. Yani başına her gelenin, her başına sınav gelen kimsenin acaba ne yaptı diye düşünmek hiç de akıllıca bir şey değil. Hatta hatta müstekbirce, kibirlice bir şey o manada. Yani biz işte gençliğimizde müritken şeyhin spastik torunu oluncaya kadar ne kadar böyle hastalıkla doğmuş olan çocuk oldu, mutlaka ona bir kulp bulurlardı büyüklerimiz. İşte biri şeyhin hatırını kırmış, biri isteğini yerine getirmemiş. Bak bak işte öyle oldu, ondan böyle oldu. Öyle oldu, ondan öyle oldu. Efendim hemen bağlantı kurulur. Ne zaman ki şeyhin torunu, yani Allah imtihanını kolay getirsin. Diyeceğim tabii yıllar yıllar oldu, kırk yıllık olay. Efendim hatta kırk beş yıllık olay. O zaman büyüklerin imtihanı da büyüktür. Ya onu onu işte şeyhin isteğini yerine getirmedi de başına bu bela geldi dediğin içinde kullansana. Belki o da büyüktür. Niye öyle? Niye böyle çifte standart kullanıyorsun? Dolayısıyla bu iş hep böyle gidiyor maalesef. Bu böyle olmamalı. Bu ahlaki değil. İnsanı ahlaksız ediyor. Onun için yani burada genel ilkelerden yola çıkarak bir hisse çıkarmak lazım. Ders almak lazım. Evet, yani birinde şımarma, öbüründe umutsuzluk. Nimeti görünce şımaran, nimet elinden alınınca aslında hiçbir nimet elimizden tam olarak alınmaz. Yani bakınız birincide de zaten verdik demiyor, tattırdık diyor. Niye? Tadıyoruz. Hep ucundan tadıyoruz. Zira ölüm varsa eğer bu dünyada hiçbir nimet mülkiyetiyle bizim olmuyor. Olmuyor. Senin olsaydı götürürdün. Olmuyor. Bırakıp gidiyorsun. Onun için hep tadıyoruz aslında. Ucundan tadıyoruz. Ve ilginç olan da şu, ilahi o ölçü gereği, efendim işte kader tam da odur. Nedir? İnne ma'al usri yusra. Her zorluğun yanında bir kolaylık, her kolaylığın yanında da bir zorluk. Onu söylemiyor ama onu öyle anlamak zorundayız. Evet. Yani her güzelliğin, her nimetin bir külfeti, her külfetin de bir nimeti var.
İşte içinden geçtiğimiz durumlar. Buyurun efendim, yani pandemi bir musibet gerçekten de. Virüs bir musibet, hem de musibeti umumi. Çok büyük bir musibet. Tüm insanlığı kuşattı. Bakınız, kimisinin canına mal olarak, kimisinin işine mal olarak, kimisinin efendim sıhhatine mal olarak ama tüm bir insanlığın da efendim hayat standardını düşürerek, yani korkutarak herkes etkiledi. Etkilemeyen bir insan yok. sekiz milyarı etkiler mi? E yani hesaplamışlar, dünyadaki toplam virüsün ağırlığı bir ila iki gram arasında çıkmış. Yani bir iki gramlık bir şeyden insanlık korktu. Topu var, tüfeği var, konvansiyonel silahları var, nükleer silahları var, orduları var, devletleri var, sınırları var vesaire vesaire, uçakları var, tankları var, füzeleri var ama vuramıyorlar virüsü. Durduramıyorlar. Yani sınırları kapatamıyorlar. Denize dökemiyorlar virüs. Anlatabiliyor muyum? Yani mültecileri soktukları gibi toplama kamplarına virüsleri tıkamıyorlar. Ya bu virüsleri de toplama kampına tıkalım da veyahut da vize soramıyorlar virüsten. Yani geliyor geçiyor yani. Virüs vize dinlemiyor. Virüs ordu dinlemiyor. Virüs söz dinlemiyor ve paralarıyla yenemiyorlar. Yani gördüğünüz gibi bir umumi musibet. Genel bir musibet hiç şüphesiz. Ama peki umutsuzluğa kapılalım? Hayır. Bu doğru değil. Başta umudun kendisi imanın çocuğudur. Çocuğunu öldüren anasını ağlatır. İnsan umutsuz yaşayamaz. Umut yaşama sevincinin sebebidir. Esasında bakınız, ahirete iman bile umudun çocuğudur. Umuttur. O nedenle yani يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Oradaki يَظُنُّونَ yani zannederler, sanırlar, aslında umut ederler. Rablerine kavuşacaklarına, Rablerinin nimetleriyle buluşacaklarına umut ederler. Yani oradaki zannın vurgusu umut vurgusu. Dolayısıyla umut öyle bir değer ki Allah bile umut ediyor. Terecci edatları diye edatlar vardır Arap dilinde. Bunlar Arapça öğrenen talebeler bunlara ezberletilir, saydırılır. Asa bunlardandır. Anlatabiliyor muyum? Kâde bunlardandır. Ve daha başkaları da var. Kur'an'da da çok geçer mesela. Onun için asa en yerhame. Umulur ki Allah size merhamet eder. Dolayısıyla yani sen Firavun'a git, onu haka davet et. Umulur ki doğru yola gelir. Buyurun. Umulur ki Allah bile umuyor. Bu nedir aslında? Bu şudur. Hidayetin bir yasası vardır. Sünnetullah yasa. Bu yasa dışına çıkmaz. Onun için şu anlamda Kur'an'da gördüğünüz her ibare işte Allah dilediğine hidayet eder, dilediğini saptı. Hayır. Hidayeti hak edene hidayet eder, sapmayı tercih edeni de sapmasıyla baş başa bırakır. Tercümem öyledir mealimde. Dolayısıyla yok öyle. Niye öyle? O zaman Allah tombaladan mı çekiyor? Haşa. Niye dilemiyor bazılarını? Peki Allah dilediğini hidayet eder, dilediğini saptırırsa peygamberleri niye gönderiyor? Peygamberleri göndermesinin amacı ne? Madem dilediğini saptırıyor, o zaman peygamberleri göndermeyi niye diliyor? Niye Musa'ya diyor ki Firavun'a git, belki umulur ki hidayete erer? Niye öyle diyor?
Niye diğer peygamberleri kavimlerine yolluyor? Israrla davet edin. Hatta görevden kaçan peygamberini cezalandırıyor Yunus Nebi gibi. Dolayısıyla niye bize hidayet duası öğretiyor peki? İhdine sıratal mustakim. Eğer dilediğini saptırıyor, dilediğini hidayet ediyorsa niye biz istiyoruz hidayeti? Niye sırat-ı mustakimi istiyoruz? Niye Allah bizim için sırat-ı mustakimi istiyor? İrade ediyor o zaman, dilediğini saptırıyor da. Niye Allah bizim için hidayeti istiyor? Ve hidayette olmamız için telkinde bulunuyor vesaire. Görüyorsunuz değil mi? Bir soruluk canı var ama ben dört soru sordum. Yani knockout oldu. Onun için zihni düzeltmeden ne duayı düzeltiyoruz, ne kulluğu düzeltiyoruz, ne bakışı düzeltiyoruz, ne okumayı düzeltiyoruz, ne de hayatı düzeltiyoruz. Eylem de düzelmiyor tabii. Zihni düzeltmek lazım. İşte bu anlamda umut imanın çocuğu. Gerçekten umut hatta hayatın sermayesidir bana sorarsanız. Sermayesini kaybetmiş bir adam görmek istiyorsanız batmış bir adama bakmayın. Batmamış tüccar mı olur ya? Var mı batmamış tüccar? Batmadıysa söyleyin, batacak. O öyledir çünkü. O öyledir. Hayat bir deniz, okyanus, insan bir gemi. Bata çıka böyle yol alır. Onun için düşe kalka yol alır. Bu iş böyle. Ama asıl sermayesi batmış bir insan kimdir diye sorsanız umudunu kaybetmiş bir insandır. Umudunu kaybetmiş, tam kaybetmiş insan gördünüz mü? Ben çok gördüm. Gördüm ve yürüyen cenazedir onlar. Canlı cenazedir onlar. Asıl yardıma muhtaç odur. Eğer birinin elinden tutacaksanız onların elinden tutun. Birine tebessüm edecekseniz onlara tebessüm edin. Allah rızası için onları gördüğünüzde gitmeyin, çekip gitmeyin. Çekip gitmeyin. Sizin verdiğiniz bir dirhem, bir gram umut ona hayattır. Hayat, kocaman bir hayattır. Onun için bilemezsiniz değerini onun. Onun için değerini bilemezsiniz. İki cümle, beş cümle onu hayata geri döndürür. Onun için yani Kur'an aslında umut kaynağıdır. Farkında mısınız? Şu okuduğum ayet de bir umut kaynağı. Bakınız. O nedenle hani imtihan gereği elindekini vermesek veya biraz kıssak, daraltsak hemen umudunu kesiverir. Niye kessin arkadaş? Yani onun için söylerim hep. Allah yokmuş gibi düşünmeyelim. Allah yokmuş gibi bakmayalım. Allah yokmuş gibi konuşmayalım. Umudu kırmak, umutsuzluk Allah yokmuş gibi düşünmek. Allah varsa imkan var. İmkansız diye bir cümleyi bir mümin kurmamalı bence. Kurmamalı. Niye? Evet, Allah imkandır. İman en büyük imkandır demiştim. Bundan yirmi beş sene evvel. Şimdi anonim oldu. Ben bile sahip çıkamıyorum. Nelerin patentini almadım ki? Neleri çaldılar ki? Bir bilseniz efendim. Behlül Dana biliyorsunuz Harun Reşid'in meczup kardeşidir. Harun Reşid'in Bağdat'a yaptırdığı o büyük camiyi levhasını indirmiş. Onun yerine Mescid-i Behlül Dana yazdırmış. Asmış oraya. Harun Reşid Cuma'ya geldiğinde bakmış Mescid-i Harun Reşid yok tabi. İnmiş. Mescid-i Behlül Dana. Nerede bizim deli demiş. Neyse bulmuşlar getirmişler. Ne bu? Ne var demiş. Mescid-i Behlül Dana yazıyor. Harun Reşid'i indirmişsin. Burayı ben yaptırdım. Burayı senin yaptırdığını Allah bilmiyor mu demiş. Benim yaptırmadığımı Allah bilmiyor mu demiş. Neden korkuyorsun demiş. Allah'ın bilmemesinden mi korkuyorsun? Kör olmasından mı korkuyorsun? Hafızasının olmamasından mı korkuyorsun?
Deliye bak, akıllıdan akıllı. Dolayısıyla adam mahcup olmuş tabii. Onun için yani tabii şimdi siz yapmaya kalksanız adamı vururlar. Efendim o ayrı mesele. Onun için yani Allah biliyor hiç şüphesiz de. Ya kul da bilsin istiyoruz işte. Biz de kuluz yani, değil mi yani? Kul da bilsin istiyoruz yani nihayetinde. Bir de efendim böyle böyle yol oluyor. Nerede üstünde sahibi olmayan bir mal var, onu kaçırmayı, onu çalmayı bir marifet zannetmeye başlıyorlar bu sefer de. Onun için yani hiç şüphesiz hak, hukuk o işin ayrı tarafı. Ama yine de güzellikler paylaşılsın, çoğalsın. Tabii ki gönlümüz onu istiyor. Değerli kardeşlerim, yani bugün Rum suresi otuz altıncı ayetle şöyle kısa bir tanışmamız olsun istedim. E gördüğünüz gibi rahmet, umutsuzluk, nimet nedir? Bunları yeniden düşünmeye vesile olmalı içinden geçtiğimiz günler. Gerçekten de ders almak isteyene her şey bir öğretmen. Virüsten öğretmen mi olur diyeceksiniz ya, ben harika olur diye düşünüyorum. Kargadan öğretmen olur da virüsten olmaz mı? Yani Kur'an'da niye anlatılır Habil Kabil kıssası? Kardeş katli, kardeş kavgası. Aslında kardeş kavgasının Kur'an'daki hikayesidir o, anlatısıdır. Niye öyle? Kıyamete kadar kardeş kavgası devam edecek, onu söyleyeyim. Kardeş kavgasıyla karşı karşıya kalanlar varsa bu bize miras kaldı, devam ediyor diye düşünsün, teselli olsun, bu bir. Ama ikincisi, kardeş katili bir katil, Kabil olsa bile insan her zaman her şeyden öğrenmeye açık olmalı. Ya kargadan bile mi? Şu çöplük kargasından bile mi? Leş kargasından bile mi? O karga olmasının sebebi de odur yani. Biliyorsunuz kargalar çöplüklerden beslenirler. Kuşların içinde bir tür efendim kuşların çöpçüsüdürler. Yani tırnak içinde desem mi demesem mi domuzudurlar demek geliyor aklımdan da demiyorum. Demedim mi şimdi? Tabii dedim. Dolayısıyla bu anlamda ey insan, kardeş katili bile olsan, karga bile olsa ondan ibret al, ders al. Eğer öğrenmeye niyetliysen, gönüllüysen sana herkes öğretmen. Her şey öğretmen. Şöyle bak etrafına. Virüs bile öğretmen, bakınız. Ne çok ders veriyor Allah aşkına. Onun için şimdi eskiden e, safları sık tutalım ey cemaat falan derdi imamlar. Şimdi safları aman seyrek tutalım yani efendim. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Yani buradan gördünüz ki fıkıh dediğimiz şey durağan bir şey değil. Fıkıh dediğimiz şey donuk bir şey de değil. Bugünün fıkı bu. Bugünün sevabı da bu. Dolayısıyla bakınız işte ona dikkat ediyorsunuz. Eskiden samimiyetin ölçüsü yakınlıktı. Dedeler torunları, torunlar dedeleri kucaklayınca dedeler de sevinir, torunlar da sevinirdi. Şimdi kucaklamayan torun iyi torun. Şöyle biraz mesafeli duran torun iyi torun. Çünkü kendisine muhtemelen yüzde doksan dokuz virgül dokuz bir şey olmayacak ama dede gidebilir bu arada. Anlatabiliyor muyum? Ha bakınız, düne kadar damlası üstünüze düşse orayı kesip atmalısınız diyen bu malum efendim uyduruk dinciler şimdi kolonya imalatına girmişler.
Zaten hep böyle oluyor. Kaş aldırmak Allah'ın lanetidir diye uyduruk hadislerini okuyanlar şimdi güzellik salonları açmak farz oldu diye konuşuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bizim gençliğimizde televizyona fitnevizyon derlerdi. Televizyonlu eve girmezlerdi sofuluklarından. Şimdi televizyon kanalı kurmak farz oldu. Nasıl bir şey? Onun için o da öyle. Yani ben o güzel nimete karşı hep sıcak davrandım. Bizim pandemi başlayınca hatun affedersiniz lavabodan mutfağa kadar saymış beş tane kolonya var. Ya biz olmadık mesela hiç o kıtlıkta millete yük olmadık yani. Çünkü ben çok severim. Çünkü temizlik temizliğin bir parçası. Aslında abdestin bir parçası. Bakınız. Fıkıh dediğiniz şey aslında halinizin ilmi değilse nasıl nasıl tersine dönüyor? Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla işte efendim yani bir zamanlar küfürdür demişti. Kimyager bir albay vardı şey. İsmini vermeyin, bilenleriniz bildi. Gerçekten de Allah'ın bir musibetiydi. Çekti gitti bilmiyorum ehli kubur ne yapıyorlar. Ehli kuburda bir şey yok tabii efendim. Şarkı söyleme küfürdür fetvası vardı. Eski baskılarında var felaketi ebediyen. Ama ondan sonra döndü dolaştı bir televizyon kurdu damat. Ve gör bak neler olacak diye bir şey başlattılar. Memlekette baldır bacak gösterecek ne kadar hatun var doldurdular. Anlatabiliyor muyum? Hem de Müslümanların bilezikleriyle, yüzükleriyle, alyanslarıyla. Anlatabiliyor muyum? Yani işte eğer bir gürleyip gelen deizm varsa, ateizm varsa sorumluları görüyorsunuz. Din oyun değildir. Onun içindir ki haramı koyma tekeli Allah'ındır. Kulun böyle bir yetkisi yoktur. İşte biz bunun için haykırıyoruz, yırtınıyoruz. Niye? İşte dini oyuncak ediyorsunuz. Dün haram koyuyorsunuz, işinize geliyor, onu çeviriyorsunuz. Dünkü haramınız bugünkü farzınız oluyor. Ve çocuklarınız size gülüyor. İnandırıcılığını kaybediyor. Din oyun haline geliyor ve o ayet bir daha tecelli ediyor. Değil mi? Dinlerini oyun ve eğlence edinenler. Oyun ve eğlenceyi din edinenler anlamına ikisi de doğrudur mealin. İkisi de o cümleden çıkar. Onun için laiben ve lehven. Oyun ve eğlence edinenler dinlerini, oyun ve eğlenceyi din edinenler. Allah bizi korusun.